Aşağıda verilen bir oyun makinesinin üzerinde sayılar yazılı toplar vardır. Makinenin düğmesine basılınca alttaki kutuya bir top düşmektedir. Bu makineyle oyun oynayacak biri düğmeye bastığında düşen topun üzerinde yazan sayı bir doğal sayının karesinin değeri ise sayının üslü gösterimindeki taban ile üstün toplamı kadar puan, bir doğal sayının küpünün değeri ise 3 puan, bir doğal sayının karesinin veya küpünün değeri değilse yazılı sayı kadar puan kazanılır. Burcu bu makinenin düğmesine 4 defa basmış ve 27, 81, 125, 6 topları düşmüştür. Buna göre oyunda Burcu kaç puan kazanmıştır? Öncelikle sorunun bize söylenilen kısmından şunu anlıyoruz. Biz sayılarımızı bir doğal sayının karesi mi küpü mü diye incelemeliyiz. O halde başlayalım. 27'den başlayalım. 27 bir doğal sayının karesi mi? Bakıyoruz. Bir sayının karesi denince akla gelenler kimler? Onları inceleyelim. 1'in karesi 1'dir. 2'nin karesi 2 çarpı 2'den 4'tür. 3'ün karesi 3 çarpı 3'ten 9'dur. 4'ün karesi 4 çarpı 4'ten 16'dır. 5'in karesi 5 çarpı 5'ten 25. 6'nın karesi 6 çarpı 6'dan 36. Bu şekilde ilerler. Bir doğal sayının küpü demek de o sayının 3 defa kendisiyle çarpılması demektir. 1'in küpü 1'dir. 2'nin küpü 2 çarpı 2 çarpı 2 yani 8'dir. 3'ün küpü 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 27'dir. 4'ün küpü 4 çarpı 4 çarpı 4'ten 4 kere 4 16, 16 kere 4 64'tür. 5'in küpü 5 çarpı 5 çarpı 5'ten 125'tir şeklinde devam eder. Eğer gerekli olursa devamını yazarız. Karesini ve küpünü hatırlamış olduk bir sayının. Şimdi 27'yi inceleyelim. Bakın 27 burada yazan sayılardan 3'ün küpüdür. O halde bir sayının küpü olduğu için 27, bakın ne diyordu? Bir doğal sayının küpünün değeri ise 3 puan kazanacak diyordu. 27'den gelecek puan 3 puandır. Şimdi 81'i inceleyelim. 81'e baktığımız zaman 81 bir doğal sayının karesi mi küpü mü bunu incelememiz gerekir. Şurayı biraz daha devam ettirelim. 6'nın karesi, 7'nin karesine bakalım. 49, 7 çarpı 7. 8'in karesi 8 çarpı 8 64. 9'un karesi 9 çarpı 9 81. Gördüğünüz gibi 9'un karesi 81 olmalı. Buraya da 9'un karesi yazıyoruz. O halde 81 bir doğal sayının karesidir.
Karesi olduğunda bakın ne diyor? Üslü gösterimindeki taban ile üstün toplamı kadar puan. O halde 81'in üslü gösterimi 9 üzeri 2 olduğu için taban 9, üst de 2 olduğu için 9 artı 2 11 puan gelecektir buradan. Bunu da yazalım. 125'i inceleyelim. 125'i şurada görmüştük. 5'in küpü olarak yazılıyor. Yani bir sayının küpü olarak yazıldı 125. O halde 3 puan gelecek 125'ten. Bundan 3 puan gelecek. Şundan da 3 puan geliyor. Onu da yazalım. Şuraya yazalım. 6. 6'yı incelediğimizde bakın ne bir doğal sayının karesi olduğunu görüyoruz ne de küpü olduğunu görüyoruz. O halde 6'ya da şu üçüncü seçenekte yazıldığı sayı kadar puan kazanılır seçeneğini alacağız. 6 puan alınır. Şimdi bu aldığımız puanları toplayalım. 11, 3 daha 14, 3 daha 17, 6 daha 23. Toplamda 23 puan kazanılacaktır. Yani doğru cevabımız A seçeneği olmalı. Yukarıdaki kutuların içindeki sayılarla 4 basamaklı sayılar oluşturulacaktır. Bu sayılar oluşturulurken istenilen bir sayıdan başlanıp o sayının bulunduğu kutuyla ortak bir kenarı olan kutulardan birine geçilecektir. Daha sonra başlanılan kutudaki sayıdan biten kutudaki sayıya kadar geçilen kutulardaki sayılar sırasıyla yazılacaktır. Örneğin şekilde gösterildiği gibi 6 yazan kutudan başlanarak oluşturulabilecek sayı 6504 şeklinde olabilir. İnceleyelim. 6'dan başlamış, komşularından birine yani 5 veya 8'e gitmeli. 5'e gitmiş. 5'in komşularından 1, 0'a gidebilir. 0'a gitmiş. 4 diye ilerlemiş. Buna göre bu kutulardaki sayılarla yazılabilecek 4 basamaklı en büyük sayı ile 4 basamaklı en küçük sayının farkı hangisidir demiş. Şimdi öncelikle 4 basamaklı en büyük sayı oluşturabilmek için ne yapmamız gerekir? Sayıları büyük yazmak istiyorsak en soldaki basamağına en büyük rakamı yazmalıyız. Daha sonra rakamlarımızı büyükten küçüğe şeklinde sıralamalıyız. Aynı şekilde küçük sayı yazmak istiyorsak da en soldaki basamağa küçük rakam yerleştirmeliyiz. Rakamlarımızı küçükten büyüğe doğru sıralamalıyız. Şimdi öncelikle en büyük sayıyı yazalım. En büyük sayıyı yazabilmek için buradaki en büyük rakam hangisi olabilir? Kimden başlamış olabiliriz? Tabii ki 9'dan başlamış olabiliriz. Buraya 9'u yerleştirelim. Şimdi de 9'un komşularına bakalım. 4 var, 3 var. Hangisini seçersek daha büyük olur sayımız? 4'ü seçersek daha büyük olur. Buraya 4'ü yerleştirelim.
4'ün komşularına baktığımızda 1 var, 0 var. Hangisi daha büyük? 1 daha büyük, 1'i yerleştirelim. 1'in komşusuna baktığımızda zaten 5'tir. 5'i yerleştirebiliriz. O halde yazacağımız en büyük sayı 9415 olur. Şimdi de küçük sayımıza odaklanalım. Şunları silelim. Küçük sayımız için de en soldaki basamağımıza küçük rakam yerleştirmeliyiz. Küçükten büyüğe gitmeliyiz. Buradaki en küçük rakam 0'dır. Fakat bir sayıyı 0 ile başlatırsak 4 basamaklı değil 3 basamaklı olur artık. O halde 1 ile başlatıyoruz. 1'i alabiliriz en küçük rakam olarak. Daha sonra 1'in komşularına bakalım. 4 veya 5 var komşularında. Küçük olması için 4'ü tercih ediyoruz. 4'ün komşularına baktığımızda 0 veya 9'u görüyorum. Küçük olması için yine 0'ı tercih ediyorum. 0'ın komşularından 5, 8, 3'e baktığımda küçük olması için 3'ü tercih ediyorum. Buraya da 3 yazıyorum. Şimdi de iki sayımızın farkına bakalım. En küçük sayıyı da yazdık. 9415 ile 1403'ün farkına bakalım. Yani çıkaralım. Birler basamağından başlıyoruz. 5'ten 3 çıkarsa 2, 1'den 0 çıkarsa 1, 4'ten 4 çıkarsa 0, 9'dan 1 çıkarsa 8. Doğru cevabımız 8012 olmalı. Yani A seçeneği. Bir bilgisayar programının çalışma sistemi aşağıda verilen adımlardan oluşmaktadır. Adımları birazdan okuyalım. Aşağıda verilen iki bilgisayarda bu programa giren sayılar verilmiştir. Buna göre programlar çalıştırıldıktan sonra bilgisayarların ekranına yazılacak değerler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sisteme iki sayı gir denmiş. Şimdi adımlarımızı okuyalım. Bakın birinci bilgisayarda sisteme iki sayı girilmiş. 987 ile 845. 987, 845 iki sayıyı girdik. Sayıların ikisini de en yakın onluğa yuvarlandığında her ikisinin de değeri artıyorsa üçüncü adıma geç, değilse 4'e geç. Öncelikle en yakın onluğa yuvarlamamız gerekir. 487 sayısı 480 ile 490 arasındadır ve 490'a yuvarlanır. Çünkü 485'i geçmiştir. 845 de 840 ile 850 arasındadır. Tam ortasındadır. Tam ortadaki 845 bir sonraki onluğa yuvarlanır. Yani 850'ye yuvarlanır.
İki sayımızda gördüğümüz gibi büyüdü. Yani 987 de 990 oldu, büyüdü. 845 de 850 oldu, büyüdü. Bakın burada iki sayı da artıyorsa üçüncü adıma geç demişti. Şimdi üçüncü adıma geçebiliriz. Bu sayıları en yakın oldukları yüzlüklere göre yuvarlayıp topladıktan sonra 5. adıma geç. Şimdi sayıları en yakın olduğu yüzlüğe yuvarlayalım. 987'yi en yakın olduğu yüzlük, yani ya 900'e ya 1000'e yuvarlayacağız. 950'yi geçtiği için en yakın olduğu yüzlük 1000'dir, 1000'e yuvarlanır. 845'e bakalım. O da yine aynı şekilde 800 veya 900'e yuvarlanacak. 850 geçmediği için 800'e yuvarlanacaktır. Toplayalım. 1800. Topladıktan sonra 5. adıma geç demiş. Elde edilen sonucun basamaklarındaki rakamların sayı değerleri toplamı. Şimdi bunların sayı değerleri toplamı ne demek bakın. 1, 8, 0 ve 0'ın toplamı demek. O halde 1 artı 8 artı 0 artı 0 9 eder. Yani birinci bilgisayarda 9 rakamını görürüz. Şimdi de ikinci bilgisayarımıza bakalım. Doğru cevabımız çıktı aslında. Yine de ikinciyi yapalım. 891 sayısını alıyoruz. 1903'ü alıyoruz. 891'in en yakın olduğu onluk 890'dır. 1903'ün en yakın olduğu onlukta ya 1900 ya 1910 olacak. 1900'e daha yakın olduğu için 1900'dür. Bakın ikisi de küçüldü sayıların. Artıyorsa 3. adıma, yoksa 4. adıma geç demişti. Biz buradan 4'e geçeceğiz. Çünkü artmadı bu sefer. 4. adıma geçeceğiz. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıp 5. adıma geç. Büyük sayımız 1903'tü. Küçük sayımız 891'di. Bunu çıkaralım. 3'ten 1 çıktı 2. 0'dan 9 çıkmaz. Komşudan aldık. 10'dan 9 çıktı 1. Burası 8 kaldı. 8'den 8 çıktı 0. 1 aşağı şeklinde yazabiliriz. 1012. Daha sonra 5. adıma geçiyoruz. Bunların sayı değerlerini topluyoruz. Yani sayı değeri demek rakamların kendisi demek. 1, 0, 1 ve 2'yi topluyoruz. 2, 3, 4. İkinci bilgisayarın göstereceği rakam da 4 olmalı. O halde doğru cevabımız C seçeneği.
İlkay ile Tuğçe birbirine eş çubukları kullanarak rakamları aşağıda verildiği gibi oluşturmuşlardır. Bu çubuklardan İlkay'ın elinde 12, Tuğçe'nin elinde ise 10 tane vardır. Her ikisi de çubuklarının tamamını kullanarak rakamları birbirinden farklı iki basamaklı bir sayı oluşturmuşlardır. Buna göre oluşturdukları sayıların çarpımı en az kaçtır? Öncelikle şuradan soruya başlayalım. Sayıların çarpımının az olması için o iki sayının da küçük olması gerekir. İki basamaklı sayılarımızı yazalım. Bu İlkay'ın sayısı olsun. Bu da Tuğçe'nin sayısı olsun. Şimdi İlkay'ın yazabileceği en küçük sayı kaçtır? Bakın elinde 12 tane çubuk var. Bu 12 çubuğu nasıl kullanabilir? İki rakam yazacak. Yani bunlardan iki tanesi için kullanacak 12 çubuğu. Bakın 12 çubuğu buradaki hangi iki sayıyla kombinleyebilir? Yani 7 ile 5 mesela. 7 çubuk kullanılan bir sayı seçer. Diyelim ki 8'i seçer. Bir de 5 çubuk kullanılan mesela 3'ü seçer. 83 yazabilir. 38 yazabilir. Ya da bu da 5 çubukmuş mesela. 28 yazabilir. 82 yazabilir. Şeklinde sorumuza bakacağız. Tabii ki tek tek denemeyeceğiz burada. Bütün sayıları deneyemeyiz. Biraz daha stratejik gitmemiz gerekir. 12 çubuk için bakın bu 12 çubuğu 6, 6 ayırabilir İlkay. Ya da 7'ye 2 olarak ayırabilir. 8'e 7'ye 5 olarak ayırabilir. 8'e 4 olarak ayırabilir. Fakat 8'e 4 ayıramaz çünkü 8 çubukla yazılan bir rakam yok. Şimdi de en küçük olması için bakalım. En küçük olması için bizim sayımızın onlar basamağı yani şuraya küçük bir rakam yazılmalı. En az ne yazabilirim? 0 yazabilirim. Fakat 0 yazdığımda bu sayı bir basamaklı bir sayı olur. O halde buraya 1 yazabilir İlkay. Yani onlu bir sayı seçebilir. Küçük olması için sayısının. Peki 1 yazdığımda 2 çubuk gerekir. Geriye 10 çubuğu kaldı. 10 çubukla oluşturacağı bir rakam yok İlkay'ın. O halde demek ki onlu bir sayı yazamaz İlkay. Diğerine geçelim. Bir sonraki küçük sayı nasıl bir sayı olabilir bakın. 5 çubuk kullanarak 2 yazabilir. Yani onlu sayı olamıyor İlkay'ın sayısı. 20'li bir sayı olabilir. 5 çubuğunu kullanırsa geriye 7 çubuğu kalır. Çünkü 12 çubuk vardı. 7 çubukla da 8 yazabilir birler basamağına. Bakın 5 çubuk 2 için kullandı. 7 çubuk 8 için kullandı. Toplamda 12 çubuk kullandı ve oluşturabileceği en küçük sayıyı oluşturdu. Şimdi de Tuğçe'ye bakalım. Tuğçe için de yine aynı şekilde 10 tane çubuğu var. Başa 1 yazdığını düşünüyoruz. 1 yazarsa 2 çubuk gerekli Tuğçe'ye. Geriye 8 çubuğu kalır. 8 çubukla yazılacak bir rakam yok. O halde Tuğçe de onlu bir sayı yazamıyor demek ki. Yine Tuğçe için de 2'yi kullanalım.
2 yazıyoruz buraya. 5 çubuğu gitti şu anda Tuğçe'nin. 2 için kullandı. Geriye 5 çubuk kaldı. O halde bakın sayının küçük olması için o 5 çubukla yazabileceğim en küçük rakam yine 2'dir. Fakat rakamları farklı dediği için 2'yi kullanamıyorum. 5 çubukla yazılacak diğer rakam yani 3'ü kullanıyorum. Tuğçe'nin yazdığı en küçük sayı da 23 olabilir. Şimdi sorumuza dönelim. Bu iki sayının çarpımı soruluyordu. 28 ile 23'ü çarpalım. Birler basamağından başlıyoruz. 3 kere 8 24, elde var 2. 3 kere 2 6, elde var 2, burası 8 olacak. 2'ye geçti sıra. 2 kere 8 16, 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 2 4, 1 de elde 5. Topladığımızda 4, 8 6 daha 14'ün 4'ü elde var 1, 5 elde 1 daha 6. Doğru cevabın 644 olduğunu görüyoruz. Yani D seçeneği.
Aşağıda verilen kutuların her birinde üzerinde yazılı sayı kadar top vardır. Kutulardan üzerindeki sayı bir sayının karesi veya küpü olanlara aşağıdaki işlemler yapılıyor. İçindeki boncuk sayısı bir sayının karesi veya küpü olan kutulardaki toplar alınıyor. Bu toplar en küçük numaralı kutudan başlanarak sırasıyla her kutuya birer tane atılıyor. Son kutuya gelindiğinde başa dönülerek toplar bitene kadar devam ediyor. Top dağıtılırken içinden top alınan kutulara top atılmıyor ve topların dağıtılması işi bir sayının karesi veya küpü olan kutulardaki toplar bitene kadar devam ediyor. Yani bunlar bitince iş bitiyor. Son durumda içinde top olmayan kutuları çıkarıyor. Kalan kutular sırası değişmeden içindeki top sayıları kutunun altına yazılarak 1 milyonlu bir sayı elde ediyoruz. Elde edilen sayının okunuşu hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada bir sayının karesi ya da küpü olan sayılarımız 4 var. 2'nin karesi, 8 var 2'nin küpü, 9 var 3'ün karesi. Bunlardaki topları alıyoruz. 4, 8, 9 tane topu aldık. 21 tane top aldık. Bu topları sırayla dağıtacağız. Bunları dağıtırken arkadaşlar 4, 8 ve 9 numaralı kutulara top atmayacağız. Şu an elimde 3 numara var. 5 numara var. 6 numara var. 7 numaralı kutu var. Bunlar içindeki mevcut top sayıları. Ben bunlara 21 tane topu soldan başlayarak sırasıyla dağıtıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21'i attım, iş bitti. Şimdi 3 tane içinde vardı. Attıklarımızı da ekleyelim. 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane oldu. Bunun altına 9 yazıyoruz arkadaşlar. Hatta onu farklı renkle yazalım. Karışmasın. 9 tane top olduğu için hemen altına, kutumuzun hemen altına 9 yazıyoruz arkadaşlar. 5 numaranın içinde 5 tane top vardı. 1, 2, 3, 4, 5 de ben attım. 10 oldu arkadaşlar. Yanına 10 yazıyorum altına. 6 numaranın içinde 6 tane top vardı. 1, 2, 3, 4, 5 de ben attım. 6 artı 5, 11 oldu. 7 numarada 7 tane top var. 1, 2, 3, 4, 5 de ben attım. 12 tane de burada top oldu. Şimdi bunları yan yana birleştiriyorum arkadaşlar. Oluşan sayımız 9, 1, 0, 1, 1, 1, 2 olacak. Yani şu şekilde bölüklerini ayırırsak 9 milyon 101 bin 101 bin 112 olacak. 9 milyon 101 bin 112 olacak. Bu da arkadaşlar bakalım hangi şıkta var? 9 milyon 101 bin 112 gördüğünüz gibi B şıkkında var. Cevabımız B şıkkı olacak.
Boncuk kullanarak bilezik yapan Ezgi aşağıda bitmiş hali verilen bileziğin aynısından yapacaktır. Ezgi bu bilezikten daha çok sayıda yapmak için bu boncuklardan aşağıda gösterilen kadar almıştır. Ezgi bu boncukları kullanarak yukarıda gösterilen bilezikten yaptıktan sonra en az kaç boncuğu artar? Öncelikle artan boncuğun en az olması için biz en fazla bileziği yapmalıyız. Peki bir bileziğimiz için kaç tane boncuk kullanılır bunu inceleyelim. Bakın saydığımızda bir bilezik için 1, 2, 3, 4, 5, 6 mor boncuk kullanılıyor. Ve 5, 10, 15. 15 tane de kırmızı boncuk kullanılıyor. Bu bir bilezik için yeterli boncuk sayısı. Şimdi bakalım acaba 6 mor kullanarak bir bilezik yapıyorsak 50 morla kaç tane bilezik yapabiliriz biz? 50 moru 6'ya böldüğümüzde Şöyle 8 buluruz. 8 tane bilezik yapabiliriz. Fakat 2 tane mor boncuğumuz artar. Bundan bir bilezik çıkmaz. 8 bilezik yapıyoruz buradaki mor boncuklarımızla. 2 tane de artıyor en fazla. Şimdi de kırmızı boncuklarımıza bakalım. 75, 75, 150 tane kırmızı boncuğumuz var. Her bilezikte 15 tane kullandığımız için 150 boncuğu 15'e böldüğümüzde 15'te 5 bir kere, 15, kalan 0. 10 bilezik de kırmızı boncuklarla yapılır. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Morlar 8 bileziğe yetiyor, kırmızılar 10 bileziğe yetiyor. Fakat bakın kırmızı bileziklerden, yani 10 tane bilezik yapacağım ama kırmızılardan o iki bileziğimde mor hiç olmayacak. Onun için ben burada 8 bilezik yaptığımı varsayacağım. Çünkü kalan şu iki bilezik için yeterli kırmızı var fakat mor yok. Onun için burada yapılan bilezik sayısı 8'dir. 8 bilezik yapıldığında o halde 48 tane mor boncuk kullanıldı, 2 tane arttı. 8 bilezik yapıldığında bakın her bilezikte 15 tane var, çarpalım. 120 tane kırmızı kullanıldı. 150 bileziğimiz vardı bizim, kırmızı olan boncuğumuz vardı. 150'den 120'yi çıkarırsak 30 boncuk da kırmızıdan arttı. Yani artı 30 da oradan arttı. Topladığımız zaman 32 boncuğumuz artmış olacak. Yani doğru cevabımız B seçeneği olmalı. Tekrar söyleyelim. 10 bilezik kırmızıya yetiyor. Yani kırmızı için yetiyor. Fakat mor için yetmediği için 10 bilezik yapılamıyor mor ile. 8 bilezik olarak alıyoruz burada yapılan maksimum bilezik sayısını. Morse alfabesi veya Morse kodu kısa ve uzun işaretler ile bunlara karşılık gelen ışık veya sesleri kullanarak bilgi aktarılmasını sağlayan bir yöntemdir. Orijinal Morse kodu kısa ve uzun sinyallerin çeşitli şekillerde gruplandırılmasıyla bir sayıya karşılık gelmesinden oluşmuştu. Aşağıdaki tabloda Morse alfabesinde bulunan sayılar ve kodları verilmiştir. Bu kodları kullanarak sayılar oluşturulurken soldan sağa doğru bir rakam arasına bu işaret konulmuştur. Aşağıda bu kodlar kullanılarak 123 sayısının gösterimi verilmiştir.
Hatice öğretmenin yazdığı bu toplama işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Hatice öğretmen de şurada bir işlem yazmış. Öncelikle hangi kod hangi sayıyı, hangi rakamı gösteriyor bunu incelemek lazım. Bakın burada ilk rakam sayımız 3 tane çizgi arkasından 2 noktanın gelmesiyle oluşan. Hemen bakalım. 3 çizgi 2 nokta. 3 çizgi 2 nokta. Bakın burada 3 çizgi 2 noktalı olan 8 rakamını gösteriyormuş. Buraya 8 yazabiliriz. Sonrasında 5 tane düz çizgi. 5 çizgi olan 0'ı gösteriyor bakın. 0'ı yazabiliriz. 2 nokta 3 çizgi. Devamında 2 nokta 3 çizgi. 2.3 çizgi olan seçenek 2.3 çizgi arıyoruz ve burada 2 rakamını gösteriyor. Demek ki Hatice öğretmenin yazdığı sayılar bu şekilde kodlanıyormuş. Devam edelim. 3 çizgi 3.2 çizgi pardon 3.2 çizgi. O da 3 rakamını gösteriyor. Ve artıya geldik. Yani Hatice öğretmenin yazdığı ilk sayı 8023 sayısıymış. Daha sonra toplama işlemine geçti. Bakın burada. Devam edelim. 1 nokta ve 4 çizgiyle gösterilen sayı 1.4 çizgi 1'i gösteriyor. Buraya 1 gelecek. 3, 4, 4 tane nokta, 1 tane çizgi. 4.1 çizgi 4'ü gösteriyor. Devamında da 5 tane nokta. Bakın burada 5'i gösteriyor. Yazdığı ikinci sayımız da 145'miş. 145 ve ortada toplama işlemi olduğu için bunları toplayalım. 5, 3 daha 8, 4, 0 daha 4, 2 daha 6, 1, 0 daha 1, 8 aşağıya. 8168 olmalı doğru cevabımız. Yani C seçeneği. Bir marangoz birbirine eşit uzunlukta olan iki tahta parçasını kullanarak bir merdiven yapmıştır. Bu merdiven için kalınlığı 2 desimetre olan birbirine eş 12 tahta parçasını şekildeki gibi monte ederek merdivenin basamaklarını oluşturmuştur. Merdivenin ilk ve son basamaklarının merdivenin uç kısımlarına olan uzaklıkları 5'er desimetre olduğuna göre ustanın yaptığı merdivenin boyu kaç desimetredir? Merdivenin boyunu hesaplarken öncelikle aralıkları, merdiven basamaklarının kapladığı santimetreyi, bir de başındaki ve sonundaki santimetreyi bulmamız gerekir. Öncelikle merdiven basamaklarından başlayalım. Bakın her birisi ikişer desimetre olduğuna göre ve burada 12 tane basamak olduğuna göre 12 çarpı 2'den 24 santimetre bu basamakların uzunluğu tutacaktır. Aralıklar da gördüğünüz gibi 10'ar desimetre. Kaç tane aralık var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane aralığımız var. O halde 11 çarpı 10 desimetre, yani 11'in yanına hemen 0'ı yazabiliriz. Kısa yoldan çarpabiliriz 10 ile. Bu da boşlukların uzunluğu olacak. En baştaki ve en sondakini saymamıştık. 5, 5, 10. Yani 2 tane de 5 var. 10 santimetrede başının ve sonunun uzunluğu olacak merdivenin. Bu üçünü toplarsak 24'ü, 110'u, şöyle 24'ü, 110'u ve 10'u toplarsak basamaklar alt alta gelecek şekilde topluyoruz. 4, 2, 1 daha 3, 1 daha 4, burası da 1. 144 santimetre olarak merdivenin uzunluğunu bulabiliriz. Yani doğru cevabımız C seçeneği olmalı.